Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugünkü konumuz narsiste güvenmek ve güvenmemek olacak. Çok sorulan ve düşünülen narsiste güvenmenin iyi bir şey olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bir insana güvenip güvenmememiz, hani narsist olup olmadığını bilmediğimiz için bu kişinin, hani narsist olup olmadığını da sonradan öğrendiğimiz için ki zararın neresinden dönersek kârdır. Bu mantaliteyi düşünmek gerekiyor. Şimdi e, arkadaşlar genel olarak yani güvenmek e, yani hep güvenmek genel fix yüzde elli yüzde elli bir olasılık. Yani birisine güvenmek arkadaşlar e, kumar genel olarak. Ama e, narsiste güvenmek, yani kumarı geçtim, yüzde ellilik şansınız dahi yok. Narsiste güvenmek e, sadece narsist tarafından kullanılırsınız narsiste güvendiğiniz zaman. Çünkü narsistler şöyledir. Narsistler şöyle düşünüyorlar. Bana bana güvenebilirsin dostum ama e, ben kimseye güvenmiyorum. Böyle düşünüyorlar yani. Hani herkes bana güvensin ama ben e, ben kimseye güvenmiyorum. Diyor narsist, diyor ki ben güvenilir bir insanım. Ama sen böyle düşünüyor. Sadece kendinin güvenilir olabildiğini. Onu, onu da gaslighting yapıyor. Zaten güvenilir bir insan değil. Peki narsist, narsistin siz hiçbir insanı güvendiğini gördünüz mü? Narsistlerin hiçbir insana güvendiğini göremezsiniz. Narsistler çok şüphecidir yani. Şüpheci yaklaşıyorlar genel olarak. Şüphe, şüphe, şüpheci yaklaşmalarının sebebi kendi yaptıkları ihtiraslar ve düşünce sistematiklerinin başkaları tarafından da bu şekilde düşünebileceği ihtimalinden dolayı narsistler herkese şüpheci e, yaklaşıyorlar. Güvenme konusunda da insanlara gaslighting ediyorlar. Diyorlar ki "Oha, buna da mı güvenmeyeceksin ya? Bana da mı güvenmeyeceksin? Bakın narsistten bunu duymuş olabilirsiniz. Bana da mı güvenmiyorsun? Ben senin şuyunum, ben senin buyunum" diyorlar. E, narsistler bu güvenme duygusunu özellikle merhamet, vicdan ve güvenme narsistlerin en çok kullandıkları empati özellikleri. Bunları narsistler tepe tepe kullanıyorlar. Yani narsiste elini ver kolunu kaptırıyorsun. O yüzden narsiste güvenmek eee, yani bir kumar bile daha belki avantajlı. You know what I mean? O yüzden narsiste güvenmek doğru bir şey değil. Ee, ilk başta da güvenebilirsin çünkü narsist olduğunu düşünmüyorsun. Çünkü narsist maske takıyor, sana güvenilir bir poz veriyor, sen inanıyorsun. Hani bir iki inandın, üçüncü de narsist olduğunu sezdin, bir sıkıntı var. Bundan sonra güvenmek senin kendi seçiminden kalan ya senin aptallığındandır ya da gerçekten e, güvenmek istedin o an, e, duygusal çok yaklaştın. Çok duygusal davranırsan narsiste sonuç bu zaten. O yüzden narsiste güvenmenin e, hiçbir iyi bir yönü yoktur. Narsistler güvenme konusunda da çifte standartlar uygulamaktadırlar yani. E, örneğin şöyle diyorlar işte: herkes bana güvenebilir Herkes bana güvenebilir. Ben güvenilir bir kişiliğim olarak bu şekilde pazarlıyor ama ben kimseye güvenmiyorum kardeşim diyor. Herkeste bir sıkıntı var diyor. E, Bunu dediği zaman arkadaşlar zaten kendini merkezde tutuyor. Hala kendini merkezde tutuyor yani. Hep fıtratı bu yönde. Ben en güvenilirim. E, diğer kimseye güvenilmez. Aynen aynen aynen. Ee, işte narsistin kafa yapısı bu. Narsistler güven duygusunu özellikle aşılıyorlar. Bazen narsistler bilerek özellikle güven verici hareketlerde bulunduklarını fark ettim yani. Bilerek yapıyorlar. Örneğin e, öyle bir duruma sokuluyorsunuz ki narsist tarafından planlanmış bir operasyon içinde narsist size el uzatıyor mesela. Bunu da görebilirsiniz. Çok kötü bir duruma düşüyorsunuz. Narsist geliyor, sizin birden elinizi tutuyor. Ve şaşırıyorsunuz. Bu insan zaten narsist size öyle bir ortam yapıyor ki onun elinden tutun, ona güvenin diye. Bunları bilerek ve planlayarak ve bilinçli bir şekilde yapıyor. Yani bunlar e, böyle kaderin böyle e, tasviriyle e, birden oluşan hadiseler değiller yani. Bunlar sonradan narsistin kafasında kurduğu bir senaryonun içine sizi zorla sokuyor. Bunu başarıyor, manipüle ederek bilmem ne vesaire. O ortamı oluşturuyor yani. Onu narsistin hınliğine bağlı, cinliğine bağlı, sinsiliğine bağlı. O ortamda narsistin elinize tutması, belki size bir nasihat vermesi. Narsistler böyle yaklaşıyorlar insanlara ya. İyi niyetliymiş gibi yaklaşıyorlar. İnanıyorsunuz. Aa diyorsunuz, <laughs> ha, sonunda buldum ya güvenecek bir insan, bir dost, bir arkadaş, bir eş. Her neyse, narsist narsist işte. Buna inanıyorsunuz kafanızda ve narsisti kafanızda güvenilir biri, prestijli biri olarak imaj, narsist size bu imajı pazarlıyor ve siz bu imaja inanıyorsunuz. Ee, bunlar hep o love bombing stage, ilk stage'ler, ilk durumlarda narsistin uyguladığı taktiklerden, manipülasyon taktiklerinden biri narsistin güven vermesi. Narsist'i şöyle düşünelim. E, kuzu postu, kuzu postunda bir kurt düşünün yani. Kuzu e, gibi dışarıdan, içi kurttur. O yüzden narsist böyle saf niyetli bir gibi yaklaşır arkadaşlar. Sizi im- imitasyon eder, e, sizi taklit eder. E, ve e, sizi arkadaşlar kendine bilerek e, güvenliymiş, güvenli biriymiş gibi e, lanse etmeye çalışır. Narsistin asıl amacı arkadaşlar güven vererek kişiyi e, kendine bağlamak ve istediklerini yaptırtabilmektir ve kişinin aklıyla oynamaktır. Narsist bu şekilde arkadaşlar size dediğini yaptırtır, sizi hayatına sokabilir, istediklerini yaptırtır, sizi kullanır. Maddi anlamda güven konusunda çok kullanırlar, çok borçlandırılabilirler sizi, dolandırırlar. Güven konusunda her türlü sizi narsistler güven duygusuyla maddi, manevi, fiziksel, ruhsal her türlü sizi dolandırırlar narsistler demek istiyorum. Ee, şimdi diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Nar bu sorunun cevabını söyledim yani. Narsiste güvenmemeliyiz, güven. Narsiste güvenmeyeceksin. Narsiste güvenmeyeceksin. Narsist güvenecek bir insan değil. Narsist sadece güven duygusunu imitasyon ediyor, replika ediyor. Sizi e, kandırabilmek için ve manipüle edebilmek için kullanıyor. E, bu sorunun cevabını da böyle vermek istedim. Diğer videolarda görüşürüz. Daha net bir şekilde konuşacağız.